Çıkarım. Sevda. Konuşacağız. Benim konuşacak hiçbir şeyim yok anne seninle. Lütfen. Son kez.
Hadi oğlum.
Çabuk yap bitsin.
Sadece beni dinle ne olur. Lütfen.
Çabuk yap bitsin. Çok hızlı yap. Çok hızlı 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 yap bitsin.
Anne, anne ben bu düşüyor.
Lütfen.
O salıncak kiminmiş sorsana, biliyor musun?
Bu düşüyor.
Tamam. Salıncak kimin? Kime yapıyorsun?
Aa, dedi
Benim Dündar Bey'le evleneceğim falan yok.
Kime yapıyorsun?
dedi dedi
Gerçekten mi?
Teyzeye. He tamam.
Neyse ben ilgilenmiyorum zaten. Biliyorum çok zor zamanlar yaşıyoruz.
Miraç salıncak kimin? Kime yapıyorsun?
Bu doğru.
dedi.
Tamam.
Benim Dündar Bey'e hislerim de doğru.
Çabuk yap da bitsin.
Teyzeni evine mi götüreceksiniz?
Ben hayatımda ilk kez bu kadar güzel duygular yaşıyorum. Ama bu hislerimden
Sen,
Sen getir tamam.
dolayı da yargılanmaktan gerçekten artık bıktım
sen,
Ama sen sen taşı getir tamam mı?
usandım. E niye öyle söylüyorsun o zaman aşağıda?
sen, sen, bu eli tutuşu.
Ben babaannemi sinir etmek için öyle söyledim. Sahi mi?
Tamam.
Neyse ben ilgilenmiyorum.
Sen
Söyledim.
Ben götüremem ağır.
İlgilenmediğin için mi sahi mi diyorsun?
Hı?
Ama ama ben diyor.
Ben hayatımda ilk kez kendime olmadığı kadar sana karşı dürüstçe davranıyorum.
Teşekkür ederim.
Hislerimi anlatıyorum ve bu benim için hiç kolay değil.
Hı? Bu tutuştu.
Ama asıl sorun şu.
Tamam. Biz çabuk yap bitsin ben götüreyim eve tamam mı?
Bundan sonra bize ne olacak? Biz nasıl ayakta kalacağız?
Götürelim.
Bu bu da.